Merhaba değerli izleyiciler. Gezginle Yollardayız programına hoş geldiniz. Bugün sizlere İzmir'in Konak ilçesinde bulunan Kadifekale'yi tanıtacağım. Kadifekale eski adı Pagos Tepesi olan denizden yüksekliği yüz seksen altı metre ve e, İzmir'in üçüncü yerleşim yeridir burası. Önce Yeşilova Höyüğü, daha sonra Simirna, Büyük İskender zamanında da kent buraya kuruluyor. Kadifekale'nin kısaca hikayesi şöyle. Simirna'ya gelen Büyük İskender Pagos'a avlanmaya gider. Yani buranın eski adı Pagos Tepesi'ymiş. Buraya avlanmaya gelir. Buradaki Nemesis Tapınağı önünde ulu bir çınarın gölgesinde uykuya dalar. Rüyasında gördüğü su perileri ona tam burada yeni bir kent kurmasını ve eski Simirnalıların yani eski İzmirlilerin buraya yerleşmesini söyler, yerleştirmesini söyler. Klaros'taki Apollon kahini Büyük İskender'in rüyasını tek bir cümleyle yorumlar. Kutsal Meles çayı kenarındaki Pagos Tepesi eteklerine yerleşecek İzmirliler eskisinden üç dört kez daha mutlu olacaklardır. Kent buraya İskender'in komutanları zamanında taşınır. Milattan önce üç yüz otuz dört yılında. Ee, burası Antik Simirna'nın Akropolü, savunma sisteminin merkezi ve en önemli kutsal alanıdır. Kale surları Roma döneminde ve Fatih Sultan Mehmet döneminde onarılır. Ama on sekizinci yüzyılın ortalarında Kadifekale tüm fonksiyonlarını kaybeder ve tümüyle terk edilir. Şimdi sizlere Kadifekale surlarını, içini, içinde bulunan Bizanslardan kalma sarnıcı ve Aydınoğlu Beyliği'nden kalma mescidi gezdireceğim ve tanıtacağım. Buyurun.
Kadifekale gezimize devam ediyoruz ve şu anda Kadifekale surlarının üzerindeyiz. Şu an öyle bir manzara var ki dünyanın en güzel manzaralarından bir tanesi. Eşsiz bir güzellikte çok güzel bir manzara yapılmış burası Kadifekale. Buranın denizden yüksekliği tam yüz seksen altı metre. Eski adı Pagos Tepesi. Gezimize devam edelim. Evet, şu anda Kadifekale'de bulunan Türk bayrağımızın yanındayız. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Bu bayrak İzmir halkının yurduna, milletine ve bayrağına olan sonsuz sadakat ve sevgi bağının bir ifadesi olarak İzmir Ticaret Odası tarafından otuz Ağustos iki bin beş tarihinde ilk defa göndere çekilmiştir. Direk yüksekliği kırk metre, bayrak boyutları dokuz metre çarpı on üç buçuk metre. Bayrağımız.
Evet, gezimize devam ediyoruz. Şu an Kadifekale surları içinde bulunan, arkamda görmüş olduğunuz Bizans sarnıcı. Bizans sarnıcı yirmi adet dörtgen planlı fil ayak ve on beş payanda tarafından taşınan kemerli ve tonozlu üst örtüye sahip sarnıç, andezit ana kayaya oyularak genç Bizans döneminde inşa edilmiştir. Sarnıcın iki bin altı yüz elli metreküpe kadar su depolama kapasitesine sahip olduğu, bu durumda da on beş bin civarında kişinin ihtiyacını karşılayabilecek durumda olduğu hesaplanmıştır. Burası Kadifekale içinde bulunan mescit. Bu mescit aslında İzmir'in ilk mescidi ama şu an yıkılmış ve harap olmuş durumda. Ee, buranın şöyle hikayesini anlatayım size, yapılışını anlatayım. Kale Mescidi, Evliya Çelebi'nin naklettiği bu cami ve kitabesinden mescidin Ahmetoğlu Hacı İlyas tarafından bin üç yüz sekiz yılında yaptırıldığı öğrenilmektedir. Hem, hemen tüm e, Türk kalelerinde rastlanan bu cami ve mescitler kentlerdeki Türk İslam egemenliğinin sembolü durumundadır. Ee, bazı kaynaklara göre bu cami on yedi, on yedinci yüzyılın sonuna, bazı kaynaklara göre de on dokuzuncu yüzyılın başlarına kadar kullanılmıştır. Yani bu cami Aydınoğulları Beyliği tarafından yaptırılmış ve İzmir'in en eski camilerinden, mescitlerinden birisi.
Değerli izleyiciler, bugün İzmir'in Konak ilçesinde bulunan Kadifekale'yi gezdik, dolaştık. Kadifekale'nin içindeki Bizans sarnıcını, Aydınoğlu Beyliği'nden kalma İzmir'in ilk mescidini, hepsini gördük, tanıdık. Arkamda görmüş olduğunuz surlar ise dediğim gibi bu Kadifekale'nin uzunluğu aslında altı kilometreymiş ama bu surlar hepsi yıkılmış, tahrip olmuş ve on sekizinci yüzyılda işlevini bitirmiş. Bugünkü program burada sona eriyor. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum ve selamlarımı yolluyorum.